Hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir konseptle karşınızdayım. Şimdi sizlerle birlikte ülkemize gelip okumak isteyen yabancı öğrencilerin nasıl dil öğrenebilecekleri konusunda birkaç bilgi paylaşacağım. O zaman başlayalım. İlk sorumuz: Türkçe nasıl öğrenilir? Bildiğiniz gibi Türkçe, öz Türkçe, Ural Altay dil ailesine bağlıyız. Türkçemiz sondan eklemeli bir dil. Bu yüzden yabancıların bazen zorlanabildiği durumlar oluyor. Önerebileceğimiz kitaplar, filmler var bu konuda. Şunu da söyleyebiliriz, çok gezen mi çok okuyan mı bilir diye. Aslında çok okuyandan ziyade her zaman cevap çok gezen olmuştur. O yüzden biz kendi ülkemizdeyken yabancı bir dili öğrenmekte zorluk çekebiliyoruz. Ama yabancı bir ülkeye gittiğimizde oradaki insanlarla konuşarak, onlarla birlikte sürekli sohbet ederek onların diline hakim olmaya başlıyoruz. O yüzden aslında çok okuyandan ziyade çok gezen daha iyi öğrenebilir, daha iyi bilebilir diyebiliriz. Eğer öyle olmasaydı bu kadar sene sürekli İngilizce dersi görüp kurslara gidip hala zorlanmak durumunda kalmazdık. Pratiğe dökünce, teoride kalmayınca sorumuzun cevabını da bulmuş oluyoruz. Bunun dışında biliyorsunuz dijital bir çağda yaşıyoruz. Bu yüzden teknolojinin nimetlerinden faydalanmak gerekli diye düşünüyorum. YouTube'da İngilizce nasıl öğrenilebilir konusunda birçok farklı kaynak var. Güvenilir olan kaynaklardan ve kişilerden bu konuda bilgi alıp öğrenmeye başlayabiliriz. Yabancı arkadaşlarımız için bir diğer önerim de Türkçe dublajlı diziler, filmler izlemeleri olur. Biz de İngilizce ya da farklı bir dil öğrenmek istediğimizde aynen bu yöntemi kullanıyoruz. Bir film açıyoruz ve altyazısını İngilizce yapıp Türkçe dublajını dinliyoruz ya da altyazıyı Türkçe yapıp İngilizceden dinlemeye devam ediyoruz. Bu şekilde kelimelere, cümlelere aşina olmaya başlıyoruz. Bir başka önerebileceğim durum ise uygulamalar. Biliyorsunuz Google Play ve iOS'lar, Android'lerde ve iPhone'da. Android'lerde ve iOS'larda indirip öğrenebileceğimiz birçok uygulama mevcut. Biz Türkler de farklı bir dil, özellikle de İngilizceyi, dünya dilini geliştirmek için bu uygulamalardan yararlanıyoruz. Ben de Türkçe öğrenmek isteyen yabancı arkadaşlarımıza güzel uygulamaları öneriyorum. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Bu şekilde görsellerle birlikte hafızamızı kuvvetlendirmiş, öğrenimimize destek sağlamış oluyoruz. Bir diğer adım da Türkiye'nin kültürüne adapte olmayı istemek. Burada yaşayıp buranın kültürünü kendilerine fayda sağlayabileceği başka bir durum olabilir. Yine kendimizden örnek verirsek, bizim İngilizce ya da başka bir dil öğrenmek için akademiye, İngilizce kurslarına gittiğimiz gibi Türkçe öğrenmek isteyen arkadaşlarımız da bu şekilde kurslara, akademilere yazılabilirler. Zaten bunun da örneklerini özellikle bulunduğum şehirde fazlasıyla görüyorum. Başka ülkelerden gelen arkadaşlarımız Türklerle birlikte aynı sınıfta Türkçe öğreniyorlar.
Görsel hafızamızla desteklediğimiz gibi kulağımızla da aşina olabiliriz dedik. Bunu da bir İngilizce kelimeyi dinleyerek, biz duyumsayarak anlayabiliyoruz. Yabancılar için de bunu önerebilirim. Türkçe kelimeleri, Türkçe diyalogları otobüste giderken, yolda yürürken kulaklıkla dinleyerek seslerle birlikte kelimelere, cümlelere aşina olabilirler. Bunu biz de çok yapıyoruz. Çekiniyoruz. Acaba yanlış bir cümle mi, yanlış bir fiil mi kullanırım diye. Aslında korkmadan karşı tarafa istediğimizi iletmek çok da zor değil. Sadece biraz cesaret ve karşımızdakinin de bize güven oluşturması gerekiyor. O da bizi desteklerse bir diyalog oluşabilir diye düşünüyorum. İşte yabancı arkadaşlar da Türk arkadaşlarla çekinmeden bir diyalog kurmaya başlarlarsa çok güzel olabilir. Yanlış da olsa doğruyu bulacağına inanarak konuşmaya devam etmeliler. Bir diğer önerimiz de şarkı dinlemek olabilir. Biz de yabancı şarkıları dinleyerek sözlerini bir bakıyoruz, ezberlemiş oluyoruz. Yabancı arkadaşlarımız da Türkçe şarkıları dinleyerek sözlerini ezberlemeye başlar ve sonrasında çevirilerle destekleyerek sözlerinin ne anlam ifade ettiğini öğrenirler. Bu da öğrenmeye büyük bir destek. Uyurken sakin bir şarkı açıp kulaklığı takıp uykuya dalmadan önce dinlemek de zihnimizde o sözlerin, şarkıların, melodilerin yerleşmesine fayda sağlayacak, destek olacak. Bir diğer öneri de flash kart hazırlamak. Bizler de İngilizce dilini öğrenmeye çalışırken flash kartlar hazırlıyoruz. Küçük küçük kartlara resim, arkasına da o resmin anlattığı fiili ya da kelimeyi söylüyoruz. Baktığımızda hafızamızda görsel olarak yer ettiği için hatırlamakta zorluk çekmiyoruz. Bir diğer öneri de önemli kelimeleri nesnelerle eşleştirerek onları hafıza tekniğiyle daha kolay öğrenebiliriz. Bununla ilgili örnekleri ve farklı videoları sizlerle paylaşacağım. Yabancılar için başka bir önerim de yine kendimin de çok kullandığı bir yöntem olan hikaye kitabı okumak. Hikaye kitapları çok ince oluyor biliyorsunuz ki. Ben İngilizce okurken hiç zorlanmıyorum. Yani A1, A2 seviyeniz varsa bu şekilde okuduğunuzda aslında hikayenin ne anlattığını anlayabiliyorsunuz ki görsellerle birleştirdiğinizde, hafızanıza da yerleştirdiğinizde hikayeyi tam olarak oturtabiliyorsunuz. Bunu küçük çocukların okumayı bilmeyip hikayedeki resimlerden öğrenmek istediğimiz Türkçe kelimeleri bir defter tutarak deftere yazabiliriz. Sonra onları yatmadan önce tekrar edebiliriz. Sabah kalktığımızda tekrar gözden geçirebiliriz. Çünkü sabah kalktığımızda kafamız boş oluyor. Tabula rasa denen boş bir levhaya sahip oluyoruz. Sanki ilk doğduğumuzdaki gibi. Kafamızda başka düşünceler olmuyor uyuyup dinlendiğimiz için. Bu yüzden sabahleyin kalktığımızda, baktığımızda bazı şeyleri, bilgileri daha rahat hatırlayabiliyoruz. Duolingo, Memrise gibi uygulamaları indirebilirler. Bunun gibi farklı daha bir sürü uygulamalar çıktı. Yorumları okuyarak, ben de yine araştırdıklarımdan size önereceklerimden faydalanarak bu gibi programlarla, uygulamalarla Türkçenizi geliştirebilirsiniz. Ben de aynı şeyi İngilizce ya da başka bir dil öğrenmek için yapıyorum.
Telefondan yararlandığımız gibi televizyondan da yararlanabiliriz. Türkçeyi doğru kullanan televizyon kanallarından ve spikerlerden dinletiler kulağımıza aşina olsun diye öğrenebiliriz. Spikerlerin programlarını izleyebiliriz. Nasıl Türkçe konuştuklarını, nasıl Türkçeyi kullandıklarını görmek için bize güzel bir örnek olabilir. Türkçemizde 29 tane harfimiz var, 8 ünlümüz var, 22 tane, 21 tane de ünlü, ünsüz harfimiz var. Özellikle noktalı harfler için ayrı bir özen göstermeleri gerekiyor yabancı arkadaşlarımızın. Tavsiye edebileceğim kitapları açıklama kısmına bırakacağım. Oradan arkadaşlarımız bakabilir. Başka bir sorumuz da Türkiye'de güzel yerler var mı? Tabii ki var. Nereleri gezebiliriz? Bu yüzden aslında çoğumuzun bildiği ve bazılarımızın bilmediği ülkemizin doğal güzelliklerinin bulunduğu şehirleri ve o şehirlerin simgeleri olan yerlerle ilgili bilgi vereceğim. Tabii ki en başa Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşının olduğu yer Ankara'mızdaki Anıtkabir'den bahsediyorum. Yabancılar, Türkçe öğrenmek isteyen, buraya gelip kurs alan arkadaşlarımız gezmek istediklerinde mutlaka atamızın kabrini ziyaret etsinler. Onun dışında Adıyaman'da bulunan Nemrut Dağı'nı öneriyorum. Orası da çok farklı. Ağrı'daki İshak Paşa Sarayı, biliyorsunuz kalorifer sistemli yapılmış olan tek saray. Aksaray Ankara yolundaki Tuz Gölü. Ben gittim Tuz Gölü'nü çok beğendim. Çok farklı bir havası var. Ayrıca orada hediyelik eşya almak istediğiniz yerde de tuz ile yapılmış doğal kremlerin elinize sürdüğünüzde etkisini görünce inanamıyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Antalya yine çok sevdiğim bir yer. Antalya'daki Manavgat Şelalesi de görülmesi gereken güzelliklerden. Aydın'daki Dilek Yarımadası, Artvin Karagöl, Bingöl Yüzen Ada, Bolu Gölcük Tabiat Parkı, Yedigöller Milli Parkı, Abant Milli Parkı ve son dönemlerde çok da gidilip fotoğraf çekilen, tercih edilen bir yer olan Salda Gölü Burdur. O eşsiz güzelliği, lavanta bahçeleriyle süslü muhteşem bir yer. Ve Osmanlı'mızın zengin miraslarından Bursa Ulu Camii, Çanakkale'mizin simgesi Truva'da Truva Antik Kent ve tabii ki şehitlerimizin yattığı Çanakkale Şehitliği. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun tüm şehitlerimizin. Ve doğal güzelliklerimizden Pamukkale Travertenleri Denizli'deki, Diyarbakır'da Hasan Paşa Hanı, Erzurum'da Tortum Şelalesi, Erzurum'da Palandöken Kayak Merkezi, Eskişehir'de Sazova Parkı, Porsuk Çayı. Bu arada Eskişehir gerçekten gittim gördüm ve çok beğendim. Özellikle bu iki yere gidilmesi gerekiyor. Oraları görmedim ama fotoğrafları bile çok cezbedici. Yine lavanta bahçeleriyle süslü bir yer. Isparta'daki Lavanta Vadisi. İstanbul'un doğal güzelliklerinden Galata Kulesi, Kız Kulesi, Fatih Korusu, Muğla'daki Kız Kumu, Nevşehir'deki doğal güzelliklerden Kapadokya, Rize'deki Pokut Yaylası, Trabzon'daki Sümela Manastırı, Trabzon'un eşsiz güzelliklerinden Uzungöl, Çamlıca Tepesi İstanbul, Pierre Loti, Belgrad Ormanı İstanbul, Büyükada, Kuzguncuk, Süleymaniye Camii, Selimiye Camii, Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı, Ayasofya Müzesi, İstanbul, Efes Antik Kenti İzmir, Kaputaş Plajı Antalya, Kelebekler Vadisi Muğla, Cumalı Kızık, ayrıca Kınalı Kar dizisi vardı, orada çekildi Cumalı Kızık Bursa. Bursa Uludağ, çok soğuk, sucuk ekmek müthiş. Fethiye Ölüdeniz, muhteşem bir yer. Yamaç paraşütü yapmak, efsane. Safranbolu, Safranbolu evleri çok meşhur. Tunceli Munzur Vadisi, Minyatürk Dolmabahçe İstanbul. Kapalı Çarşı, Emirgan Korusu, Gülhane Parkı şarkısı da var. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Bursa Yeşil Türbe, Ayvalık Cunda Adası. Manyas Kuş Cenneti, Derince Harikalar Sahili, Side Antik Kenti Antalya, Köprülü Kanyon Antalya, Eğirdir Gölü Isparta. Bu arada İzmir'de yaşanan depremden dolayı can ve mal kaybı yaşandı. O yüzden oradaki ölenlerin yakınlarına başsağlığı, ölenlere de mekan cennet olsun diyorum. Devam ediyorum. Bir aralar Mayaların takviminden dolayı insanların korkup kaçtığı yer Şirince. Şirince Köyü İzmir. Dünyanın sonu geliyor. Hadi kaçın. <laughs> Nereye? Şirince. Cennet Adası Muğla. Orayı önerebilirim. Kütahya Çini Müzesi. Bu bilin <laughs> yabancılar, hani bu yemek yediğiniz porselenler, bizim ülkemizde yemek yediğiniz porselenler Kütahya eseridir. Kütahya Çinileriyle meşhur. Uşak'taki Ulubey Kanyonu. Genelde KPSS çalışanlar bunu çok iyi bilirler. Ankara'daki Harikalar Diyarı. Gezip görülebilecek, çocukluğumuzu yaşayabileceğimiz, çocukken izlediğimiz çizgi film kahramanlarıyla içli dışlı olabileceğimiz bir yer. Niğde Gümüşler Manastırı, Mevlana Müzesi ve Türbesi Konya, Konya Meke Gölü, Ihlara Vadisi Aksaray, Sivas'taki Divriği Ulu Camii, Karabük'teki Kristal Teras, Bolu'daki Gölcük Gölü, Gümüşhane'deki Gimmi Gölü, Şanlıurfa Balıklı Göl, Gaziantep çok önemli bir yer, Zeugma Antik Kenti, Batman'daki Hasankeyf Kalesi, Diyarbakır'daki Diyarbakır Surları ki o ihtişamı göz kamaştırıcı. Ben hayranlık duyuyorum Diyarbakır'daki surlara. Gitmedim ama yine dediğim gibi o fotoğraflarından falan bayağı güzel. Batman'daki Malabadi Köprüsü, Van'daki Akdamar Adası yine güzel yerlerden. Önerebileceğim Erzurum Çifte Minareli Medrese. Sanat tarihi dersi görürken çok bahsettiğimiz yerlerdendi. Antalya'daki Aspendos'tan bahsedebilirim. Şanlıurfa çok eski yerleşim yeri olan Göbekli Tepe, Burdur İnsuyu Mağarası, Hatay Mozaik Müzesi, Ve Patara plajı Antalya yine KPSS'de çıkması muhtemelen bir soruydu. Muhtemel bir soruydu Patara. Patara ile bitirelim. Evet arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte yurt dışından ülkemize gelip burada okumak isteyen, burada yaşamak isteyen ve dilimizi öğrenmek isteyen yabancılara Türkçeyi nasıl öğretebiliriz ile ilgili önerilerde bulundum ve Türkiye'mizin güzelliklerinden, Türkiye'mizde bulunan şehirlerdeki güzel yerlerden bahsettim. İnşallah bunu izlersiniz. O yabancı arkadaşlarınız da izler, faydalı bulurlar. Bana bu soruları hazırlayan Ahmet arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Sizlerle başka videoda görüşmek üzere. Benim kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, sosyal medya hesaplarımdan da beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.